Hepinize merhaba arkadaşlar. Havalar soğudu biliyorsunuz ve benim Kangoo'mda da kalorifer sistemini iptal etmişler arkadaşlar motor kısmından. Tahminimce bu göğüslüğün alt kısmında bulunan kalorifer peteğimiz çalışmıyor, patlak ve motor kısmından da körlemişler, iptal edilmiş. Şimdi Kangoo'yu bir çalıştıralım. Canavar epeydir yatıyor arkadaşlar. Aslında ben daha önce çalıştırdım, biraz ısıttım, çok zor çalıştı. <laughs> Ama çalışıyor, sıkıntı yok. Hatta kaloriferi de size göstereyim şimdi. Bakın arabamızın harareti yavaş yavaş yükseldi. Akü lambası gaz pedaline opsiyonlu arkadaşlar. <laughs> Gaza basarsan sönüyor, bırakırsan rolantide yanıyor. Bak. <laughs> Hararetimiz de yükseldi gördüğünüz üzere. Kaloriferimizi açalım. Fan çalışıyor. Nerede bunun şeyi? Hangisi lan şu? <laughs> Allah. Fan çalışıyor arkadaşlar. Kademe çalışıyor mu? Kademeyi çeviriyorum şu ara. Kademe de çalışıyor. Bu da çalışıyor. Tamam, güzel. Ama şey yok. Ah, kimse yok. Neyse biz kendimiz hallederiz. Evet, ilk önce şu koltukları bir yatıralım bakalım arkadaşlar. Kamera da yamuk kalmış. Zaten komple yatıyor herhalde. Aa, kamera düşüyor. <laughs> Aha, buraya koltuğun arkasına bir tane vida atmışlar. Evet, şimdi vidayı söktüm. Sökünce yatarımız çalıştı. O buralarda kaynak işleri falan yapmışlar. Güzel kaynatmışlar. Başarılı. Leş, ulan pislik içinde. Depo. Şöyle, sinek ilacını unuttum. Annemlerin burada bulduğum bir tane soba buldum arkadaşlar. Şimdi bu sobayı buraya koyup işlemlerimize başlayacağız. Tavanı nasıl keseriz? Tamam, keserim, güzel. Rahat kesilir kesilir. Evet, şimdi arabanın tavanına şöyle bir delik açacağız arkadaşlar. Çizimimizi yapalım.
Spiral çok çapak yapıyor arkadaşlar. O yüzden ürünümüzü değiştirdik. Şimdi dekopajı deneyeceğim.
Evet, borumuz tamam. Şimdi şurada bir tane de şöyle bir şeyimiz vardı. Yok, ters oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, bagajda sistemimiz hazır. Biraz çalı çırpı bulacağım. Ve sobamızı yakacağım. Kapakları olmadığı için böyle bir şey yaptım. Yoksa içeriye tutuyor. Şimdi bacamız çalıştı. Gördüğünüz üzere. İnşallah arabayı yakmadan güzel bir video çekeriz diye düşünüyorum. <laughs> Çok eğlenceli oluyor yalnız. <laughs> İçeride azıcık tutuyor yalnız ya. Olmaz böyle. Sanırım rüzgar bu taraftan esiyor çok. Yani bu taraftan esiyor. O yüzden boruyu çevirmem lazım. Yoksa içeriye tutuyor. Yok, içeriye hiç tutmuyor ya. Güzel yanıyor. Oo, hamam olmuş vallahi. Oo, bacaya bak. Yemin ederim evin bacası böyle çekmiyor. <laughs> Güzelce yansın. İçinde pislikler vardı. Hem o pislikler de gider. Yanıyor değil mi? Oo, güzel yanıyor. Tamam. Yansın yansın. Sıcacık oldu yalnız ha burası. Bak içeri tüttü. Tütme içeri. İçeri verdi. Olmaz. Yukarıdan çek. Ha. Ha böyle. Tamam. Yolun orası. Görev tamam arkadaşlar. Başarılı. Azıcık içeriye tüttü. Şimdi neyse yolunu buldu tekrar. Güzelce yanıyor şu an. İçerideki tütük gidiyor.
A few moments later.
Evet sevgili dostlar, sobamız hararetli bir şekilde yanmaya tam gaz devam ediyor. Çok güzel, içerisi yanıyor. Attığım pislikler falan vardı. Bir de ağaçları dalladım. Şöyle ağaçları dallamam gerekiyordu. Çalı çırpı falan vardı. Buradaki zeytinleri falan dalladım biraz. Dallamam gerekiyordu. Çalı gibi oldular. Onları attım. Yanıyor. İçerisi sıcacık oldu. Birazcık tütüyor arada. Rüzgar ters dönüyor. Çok rüzgarlı bugün hava. Rüzgarlı olduğu için arada sönüyor, yanıyor. Gördüğünüz gibi arada tutuşuyor, arada sönüyor. Şöyle biraz daha açarsak ağzını. Bu arada üst kapakları olmadığı için mecburen mermerleri getirdim, kapak yaptım. Dumanlar önden de çıkıyor. <laughs> O gene tutuştu bak. Heh, güzelce yan. Her şey yansın güzelce. Acık dur, üstünü kapatalım. Soba çok tutuştu. Odun bitecek. <laughs> Heh, şöyle azıcık kapatalım. Baktım herkes arabanın camlarını açıp arabanın içerisine soba koyuyor. Ben de dedim bir farklılık yapayım. Arabanın tavanını keseyim ve içine soba koyayım. Efsane güzel, eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Otodestekçimle daha fazla böyle çılgınlık videosu istiyorsanız aşağıda fikirlerinizi yorum olarak yazın. Ben derlemesini yapmaya çalışayım. Elimden geleni yapmaya çalışayım. En sonunda bu arabayı toplayacağız arkadaşlar. Arabamız normalde trafikteydi. Ben sadece alırken çekme belgesi yaptım. Arabamız normal, herhangi bir sadece motorunda sıkıntı var. Motorunu yapıp daha sonra da satmayı düşünüyorum. <laughs> Yeni bir çılgınlık videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Otodestekçimi takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Hoşça kalın.